Arctos Otosatış modülümüz tanımlar sekmemiz. Tanımlar sekmemizde şablon tanımları ve ayarlar alanımız bulunmakta. Şablon tanımlarından daha önce oluşturduğumuz bir tane inceleyelim. Burada kategori gibi birbirine bağlı, birbirini destekleyen, birbiriyle ilişkili seçim alanlarımız var. Özellik editörü kısmından belirli bir başlık belirleyebiliriz. Ne olabilir? Detay diyelim. Değer tipi olarak seçim kutusu, onay olsun, harf veya sayı karakteri diyebileceğimiz değer tipi alanımız var. Burada belirli bir birim belirleyebiliyoruz. Bu kilowatt olabilir, metrekare olabilir, santimetre kare olabilir. Buradan da seçtiğimiz başlığa daha önce endekslenmiş olan değer tipleri seçimini yapabileceğimiz penceremiz bulunmakta. Buradan bir geri gelelim. Başka bir örneğimizi inceleyelim. Mesela neler yapmışız? Öncelikle bir marka belirlemişiz. Markanın ilk model bilgisini, model ismini, sonra da burada bakın seçim alanı olarak sürüş, güç ya da hızlanma gibi teknik özellikler olabilir. Bu yaptığımız işlemle ilgili özellikler olabilir. Bunların servis çıktısına görünüp görünmeyeceği durumunu da yönetebileceğimiz grup düzenleyici alanımız bulunuyor.